Herkese merhaba çocuklar. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Bugün sosyal bilgiler dersinde e, milli mücadele konusuyla ilgili genel bir değerlendirme yapacağız çocuklar. E, bakalım birinci dönem konusuydu. Unuttuk mu, unutmadık, unuttuysak bir bilgilerimizi tazeleyelim istiyorum. E, kırk soruluk e, bir test çocuklar. Güzel bir genel tekrar olacak. Hatırlayacağız bol bol. Çünkü milli mücadele konusu önemli. Sürekli karşımıza çıkacak. Her sınavda, hemen hemen her sınavda, önemli sınavda muhakkak bununla ilgili soru çıkar. O yüzden önemli, iyi anlamamız gerekiyor. Çocuklar kırk soru dedim. Her soru iki buçuk puan. Yine ben cevabı vermeden önce sizler durdurup cevabınızı verin. Bakalım kaç puan alacaksınız çocuklar. E, cevaplarını, e, puanlarınızı da, aldığınız puanı da e, yorumlar kısmına yazın. Bakalım notlarınız nelermiş. E, soru e, çok soru olduğu için hemen hızlı bir şekilde başlayalım. E, birazcık büyütelim. Daha iyi görürsünüz. Evet çocuklar. Birinci soruyla başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili verilen olayların kronolojik sırası e, sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Tamam, sıralayalım hemen. Şimdi ilk önce zaten e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Selanik'te doğdu. Mahalle Mektebi'nde okula başladı. Cumhuriyeti ilan etti. Şimdi ne, ne olması lazım? Mantıken önce doğum olması lazım, değil mi? Selanik'te doğdu. iki garanti. iki ile başlaması lazım. ikinin olmadığı şıkkı ne yaptım? Otomatik olarak eledim. Şimdi doğdu. Ne yaptı? Okula gitmesi lazım. Hangi okula gidecek? Mahalle mektebiyle okula başlamış eğitim öğretimi. iki ve üç olacak. iki, üç, iki, üç, iki, bir. Bu gitti. Bu yanlış. Şimdi çocuklar bu diğer sorularda da karşımıza çıkacak. Önce meclis açılmıştır. Bakın yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Meclisten, meclisin açılışından üç yıl sonra bin dokuz yüz yirmi üçte, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Cumhuriyet ilan edildi. Meclis, meclisten sonra Cumhuriyet ilan edildi. Bu sürekli karşımıza bu şekilde çıkar. Kafa karıştırmanız, kafanızı karıştırmaya çalışırlar. O yüzden hiç kafanız karışmasın. Önce meclis, sonra da Cumhuriyet ilan edildi. O zaman hangi şık çocuklar? iki, üç, bir ve dört. O da B şıkkı. Doğru cevabımız B. İkinci soruyla devam edelim hemen. Evet. Ne diyor? Yurtta barış, dünyada barış sözü Atatürk'ün hangi özelliğini göstermektedir? Çocuklar, normalde bu sözün, Atatürk'ün e, söylemiş olduğu bu sözün orijinali şudur. Yurtta sulh, dünyada sulh'tur. Yani orijinali bu şekildedir. Sulh nedir? Barıştır. Yani burada o anlamını vermiş. E, adı üzerine zaten yani yurtta barış olsun, dünyada barış olsun, savaş olmasın e, istemektedir. Bu da onun hangi yönünü göstermektedir? Tabii ki de barış severliğini göstermektedir. Bu cümleden çıkardığımız sonuç. Doğru cevabımız C şıkkı. dört, üçüncü sorumuza bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi kültürel değerlerimizden biridir? Kültürel değerlerimizdir çocuklar. Bakın internet geçmişten bu yana kültürel bir özelliğimiz değildir. Değerimiz değildir. Gazete yine öyle, karikatür yine öyle. Ama gölge oyunları çocuklar geçmişten bugünümüze bizim kültürel bir öğemizdir. Doğru cevap C şıkkı. Dörde bakalım. Milli mücadelede aşağıdaki olayların hangisiyle başlamıştır? Çocuklar bunu milli mücadele konusunda anlatırken de söylemiştik. Milli mücadele Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla başlar. Bakın. Samsun'a çıkışı milli mücadelenin başlangıcıdır. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, T B F P'nin açılması hep ondan sonra gerçekleşmiştir. Başlangıç nedir? Samsun'a çıkması. Bunu unutmayalım. Her zaman çıkar karşımıza. Beşinci soru. Kurtuluş Savaşı'nda aşağıdakilerden hangisiyle savaş yapılmamıştır diyor çocuklar. Şimdi Yunanlarla savaştık değil mi? Birinci İnönü, hatta en çok Yunanlarla savaştık Batı cephesinde. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya, Eskişehir değil mi? Hep onlarla savaştık ta ki Sakarya, Büyük Taarruz, ta ki onları atana kadar Yunanlarla savaştık. E Doğuda Ermenilerle savaştık. Güneyde Fransızlarla savaştık ama çocuklar İtalyanlarla savaşmadık. Ee, bizim bu başarılarımızdan sonra İtalyanlar işgal ettikleri toprakları kendileri terk edip gitmişlerdir. Savaşmaya gerek kalmamış. Doğru cevabımız çocuklar A şıkkı. altıya bakalım. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu aşağıdaki olayların hangisiyle kabul edilmiştir? Bakın en son sosyal bilgilerde anlatmış olduğumuz konu anlatımında da bu özgürlük ve bağımsızlıkla ilgili konumuzda da sürekli test çözümünü sürekli şunu söyledik. Ee, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenlik, millet, bunu duyduğun zaman hemen neyi yapıştıracaksın çocuklar? Meclisi yapıştıracaksın. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu hangisinin göstergesidir? Meclisin açılmasıyla. Tamam. Şimdi çok ayrıntıya girmeyeceğim. Sorumuz çok çok soru var çünkü. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin dediği zaman meclisi yapıştıracaksın hemen. altı Diyarbakır. yediye bakalım. Yurdumuzun İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmesi hangi antlaşma ile olmuştur? Şimdi çocuklar burada e, İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmesi. Yani şimdi Mustafa Kemal niye Samsun'a çıktı? Ülke işgal altındaydı.
Şimdi soru ne diyor bize? İşgal hangi anlaşmayla başladı? Hmm. Şimdi Lozan değil çocuklar. Lozan zaten Kurtuluş Savaşı'nın sonlandıran anlaşma. Bitti artık yani. Moskova zaten böyle bir şey duymadık. Ankara'da duymadık çocuklar. Tabii ki de doğru cevabımız Mondros Anlaşması. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettik. Birinci Dünya Savaşı'yla e, ne oldu? Anlaşma artık imzalanacak. Hangi anlaşma imzalandı? Mondros Anlaşması imzalandı. Bu Mondros Anlaşması'yla yurdumuz zaten işgallere açık hale geldi onlar tarafından, İttihat Devletleri tarafından ve onlar da işgale başladı. İşgalden kurtulmak için de milli mücadele başladı. Olay bu. sekiz, yani doğru cevabımız Diyarbakır'da yedi. sekiz. Atatürk'ün en yakın silah arkadaşı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı'dır. Yukarıdaki anla-, yukarıda anlatılan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir çocuklar bu? İkinci Cumhurbaşkanımız tabii ki de İsmet İnönü'dür. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet çocuklar, gelelim dokuzuncu soruya. Milli mücadele sırasında oluşan gelişmeleri doğru olarak sıralanışı hangisidir? Çocuklar bir sıralama sorusu. Bakın bu önemli. Sürekli karşımıza çıkacak bu sıralama soruları. Ee, ben size genel sıralamayı söyleyeyim. Ondan sonra sorumuza geçelim. Başlangıç neydi? Samsun. Samsun'a çıktı. Tamam. Sonra Havza Genelgesi. Sonra Amasya Kongresi. Sonra Erzurum. Erzurum'a gitti. Erzurum'dan çocuklar Sivas'a. Sivas'tan sonra meclis açıldı. Meclisten sonra zaten en son Cumhuriyet ilan edildi. Tamam, genel olarak sıralamamız bu. Şimdi o zaman bir nedir? Samsun'a çıkması. Yani iki ile başlayacak. ikinin olmadığı şıkkı eliyorum otomatik olarak. A şıkkı yok. iki ile başlamamış. A gitti. Sonra çocuklar Erzurum Kongresi'ydi. iki bu. Yani beş numara. ikiden sonra beş gelecek. Onun olmadığı şık bu. Bu da gitti. Sonra Sivas. ikiden sonra beşten sonra bu beşten sonra ne gelecek? bir gelecek. Tamam. İkisinde de gelmiş. Sonra çocuklar meclis açıldı. dört gelecek. Sonra da üç gelecek. Doğru cevabımız Bursa. onuncu sorumuz ne diyormuş? Ona bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünlere gelmesinde yıllar önce vermiş olduğu milli mücadelenin payı çoktur. Kurtuluş Savaşı'nda milletimizin en büyük silahı aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Denizaltılarının gelişmiş olması, Türk e, milletinin birlik ve beraberliği, düşman kuvvetlerinin sayıca az olması, daha güçlü topraklara sahip olmak. Çocuklar, bizim en büyük silahımız Türk milletinin birlik ve beraberliği. on beş Temmuz'da olduğu gibi, depremde, selde olduğu gibi çocuklar. Biz ülkece birlik beraberliğimizi bozmadığımız sürece Dünyada aşamayacağımız zorluk yok çocuklar. Her türlü zorluğun üstesinden Allah'ın izniyle gelirsin. Yeter ki e, milli birliğimizi ve beraberliğimizi bo- bozmayalım. Olayın özü bu. Kurtuluş Savaşı'nda da, bugünkü başımıza gelen her türlü sıkıntıda da hep bu birlik ve beraberlik sayesinde bu sıkıntıların üstesinden gelmişiz. En büyük silahımız bu. Doğru cevabımız çocuklar Bursa. on bire bakalım. Kurt, aşağıdaki savaşlardan hangisi Kurtuluş Savaşı sırasında olmamıştır? Çocuklar bu da çok klasik bir sorudur. Bakın birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya Savaşı bunlar hep Kurtuluş Savaşı'nda olmuş. Ama Çanakkale Savaşı çocuklar Birinci Dünya Savaşı'nda olmuştur. Öyle bir savaş vardır ama Kurtuluş Savaşı ile alakası yoktur. Tamam. Birinci Dünya Savaşı'nı hatırlayın oldu, kaybettik. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. İşgaller başladı. İşgallerden kurtulmak için de Birinci İnönü, İkinci İnönü, Sakarya Savaşları gibi savaşlar yapıldı. Doğru cevabımız çocuklar Bursa. Milli Mücadele döneminde bu savaş olmamıştır. on ikiye bakalım. Gayet basit bir soru çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi tarihte nerede açıldı? E nerede açıldı çocuklar? Ankara'da açıldı. Zaten bunu biliyorum. Değil mi? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmide mi? Hayır. E, aynı zamanda Çocuk Bayramı olan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açıldı. Doğru cevabımız A şıkkı. on üç. Türk ordusu milli mücadelede Batı cephesinde aşağıdakilerden hangisiyle savaştı? Daha demin de söylemiştik. Batı cephesinde kimle savaştı çocuklar? Biz Yunanlılarla. Güney cephesinde Fransızlarla, İngilizlerle, daha çok Fransızlarla, İtalyanlarla zaten savaşmak. Doğru cevabımız çocuklar Yunanlılar. on dört. Hangisi gelenek ve göreneklerimizden değildir? Bayramlarda akraba ziyaretlerine gitmek, evet bu bizim gelenek ve göreneklerimizdendir. Düğünlerde kına gecesi yapmak, evet. Büyüklerimizin elini öpmek, bunlar hep bizim gelenek ve göreneklerimizdendir. Doğum günü partisine gitmek çocuklar, bu bizim gelenek ve göreneğimiz değil. Ha, doğum günü partisine gitmiyor muyuz? Doğum günü kutlamıyor muyuz? Yapıyoruz ama yani geçmişten günümüze gelen e, bir geleneğimiz değildi. Sonradan yaptığımız, bize geçen bir uygulama diyelim. Doğru cevabımız Diyarbakır. on beş. Türk ordusunun kurtuluş mücadelesinde kazandığı ilk zafer hangisidir? Çocuklar ilk zafer hangisi? Bakın Sakarya Başkomutanlık sonradan. İlk kazandığımız zafer çocuklar birinci İnönü Savaşı'dır. Yunanlarla yapmış olduğumuz düzenli ordunun Yunanlılar tarafından Yunanlarla yaptığı savaşta kazandığı çocuklar ilk savaştır birinci İnönü Savaşı. Daha önce Ermenilerle vesaire savaştık ama o ordunun, düzenli ordunun savaşı değildi. İlk düzenli ordunun kazandığı galibiyet çocuklar birinci İnönü Savaşı'dır.
Doğru cevabım C şıkkı. on altıya bakalım. Verilen oyunların oynandığı bölgelerimiz aşağıdakilerden hangisinin sırasıyla verilmiştir? Horon deyince aklınıza ne gelecek? Tabii ki de Karadeniz gelecek. Karadeniz. Zeybek deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Ege. Doğru cevabımız Diyarbakır. Hangisi milli bayramımız değil? Çocuklar artık hani bunu gözümüz kapalı yapmamız lazım. Zaten bizim iki tane dini bayramımız var. Dinimizden ötürü kutladığımız bayramlarımız var. Nedir? Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Bunlar bizim dini bayramlarımız. E diğerleri de milli bayramlardır. E o zaman hangisi de milli bayram değildir? Tabii ki de Ramazan bayramı. Çünkü o bizim dini bayramımızdır. Doğru cevap Bursa. on sekize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi tarih sıralamasına koyduğumuzda en son gerçekleşmiştir? Tamam, en son gerçekleşmiş. Hemen bakalım. Şimdi ne diyor? Trablusgarp Savaşı. Çocuklar bu Trablusgarp Savaşı aslında sizin hani konu olarak bilmeniz gereken bir savaş değil. Ee, ama Atatürk'ün de savaştığı cephelerden bir tanesidir. Yine de bahsedelim. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce çocuklar e, gerçekleşen bir savaştır. İtalya ile savaştığımız bir savaştır. Sonunda da Uşi Antlaşması imzalanmıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce. Çocuklar Birinci Dünya Savaşı oldu. Kaybettik. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı'na girdik. Çünkü kurtulmak istiyorduk düşmanlardan. Kurtulduk. Meclisimizi açtık. En sonunda ne yaptık çocuklar? Cumhuriyeti ilan ettik. Yani en son gerçekleşen olay nedir? Bursa. B şıkkı. on dokuz. Aile tarihimizi yazarken aşağıdakilerden hangisinden faydalanamayız? Hmm. Aile tarihimizden yazarken hangisinden faydalanmayız? Şimdi yaşlı insanlardan tabii ki gidersin bilgi alırsın. Fotoğraflara bakarsın gidersin bilgi alırsın. Eski eşyalara bakarsın bir fikrin olur. Ama e, aile tarihimizle ilgili okul kitaplarımızdan bir bilgi alamayız. Doğru cevabımız C şıkkı. yirmi ne diyor? Aile soy ağacımızda aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diyelim. Tabii ki de dede, anne, amca bulunur. Fakat komşunun aile soy ağacımızda hiçbir yeri yok. Hemen yirmi bire bakalım. Hangisi geçmişte oynanan oyunlardan biri değildir? Geçmişte oynanan oyunlardan biri değildir. Yağlı güreş çocuklar kesinlikle. Okçuluk evet. Cirit evet. Bunlar geçmişte. Hatta hala günümüzde de oynanan oyunlarda. Tabii eskisi kadar olmasa da. Fakat tenis geçmişte e, oynanan oyunlardan birisi değildir. Doğru cevap çocuklar A şıkkı.
Devam edelim. Mustafa Kemal ulusal mücadeleyi hangi şehirde başlatmıştı? Bakın daha demin söylediğimiz soruyu çevirip çevirip tekrar önümüze getirmiş. Milli mücadele hangi şehirde başlamış çocuklar? Tabii ki de Samsun'da. Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmasıyla milli mücadele başlamıştır. Doğru cevabımız Bursa. yirmi üç ne demiş? Milli mücadelede en son yapılan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bakın birinci İnönü yaptık. İkinci İnönü'yü yaptık. Kazandık. Hatta sonra Kütahya Eskişehir savaşları yaptık. Maalesef orada kaybettik. Geriye doğru çekilmek zorunda kaldık. Sonra ne oldu çocuklar? Sakarya Meydan Savaşı oldu. Kazandık. En son yurdumuzdan düşmanı tamamen kovmak için çocuklar büyük taarruz yaparak e, düşmanı yurdumuzdan kovduk. Doğru cevabımız büyük taarruz olacaktır. En son yapılan savaş. Diyarbakır. Doğru cevabımız Diyarbakır. yirmi dört ne demiş? Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal halkı bilinçlendirmek için birçok kongre yapmıştır. Aşağıdakilerin hangisi bu kongrelerden değildir? Bakın Sivas, Amasya, Erzurum zaten bunları daha demin de söyledik. Ama Denizli'de bir kongre gerçekleşmemiştir. Doğru cevabımız Diyarbakır. Mustafa Kemal Paşa'ya hangi savaştan sonra gazilik unvanı ve Mareşallik rütbesi verilmiştir? Çocuklar bu da klasik bir sorudur. Çok karşınıza çıkar. Bu sorumuzun cevabı da tabii ki de Sakarya Savaşı. Milli mücadele ilgili genel tekrar yaptığımızda hep söylediğimiz şeydi burada çocuklar. Gazilik ve Mareşallik dediğimiz zaman aklımıza Sakarya Savaşı gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Tüm hızıyla devam ediyoruz. yirmi altıncı soru ne demiş? Kurtuluş Savaşımızın kazanılmasında çaba harcayan komutanlardan değildir diyor çocuklar. Mustafa Kemal tabii ki de en başta o geliyor zaten. Kazım Karabekir evet Doğu cephesinde. İsmet İnönü Batı cephesinde savaşmış komutanlarımızdandır. Abdullah Gül çocuklar Kurtuluş Savaşı'nda kazanılmasında çaba sarf eden komutanlardan birisi değildir. Abdullah Gül ülkemizde Cumhurbaşkanlığı yapan devlet büyüklerimizden bir tanesi. Yani ta Kurtuluş Savaşı'nda bir komutan değildir. Doğru cevabımız Bursa. yirmi yedi ne demiş çocuklar? İzmir'de düşmana ilk kurşunu sıkan kişiydi. Milli direnişin kapısını açan bir kahramandı. Yukarıda sözü edilen kişi aşağıdakilerden hangisidir çocuklar? Tabii ki de hangisi? Hasan Tahsin. İzmir'de kurşunu düşmana ilk sıkan gazeteci Hasan Tahsin'dir çocuklar. Doğru cevabımız A şıkkı. yirmi sekiz. Hangisi Kurtuluş Savaşı'nda açılan cephelerden değildir? Bakın Batı cephesi oldu Yunanlarla. Güney cephesi oldu Fransızlarla. Doğu cephesi oldu Ermeniler. Ama bizim Kuzey cephemizde bir cephe yoktu. Doğru cevabımız A şıkkı. <clears throat> yirmi dokuz. Yurdumuz işgal edildiğinde yöresel direnişler başlamıştı. yüz yüz elli kişilik gruplar haline düşmana baskınlar vererek mücadele ediyordu. Hmm. Yukarıda anlatılan bu birliklere ne isim verilmekteydi? Çocuklar, bunu anlatırken ne demiştik? Bu neydi? Çünkü e, Kuvayi Milliye'ydi çocuklar. yüz yüz elli kişilik gruplar e, bulundukları bölgeyi düşmana karşı koruyorlardı. Niye? Çünkü ordumuz dağıtılmıştı. Neden? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan ötürü. Dağıtılmıştı ordumuz. E, halk da kendini korumak istiyordu düşmana karşı. İşte böyle gruplar oluşturarak, Kuvayi Milliye Birlikleri grupları oluşturarak e, düşmana zarar vermeyi amaçlıyorlardı. Doğru cevabımız C şıkkı. otuz ne demiş çocuklar? Bakalım. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus tarihini de yendiniz. Mustafa Kemal bu kutlama mesajını hangi savaştan sonra vermiş çocuklar? Tabii ki bakın şimdi mantıken e, Sakarya Savaşı olamaz. Çünkü komutan kendisiydi. Kendi kendisine bu mesajı iletemez değil mi? Demek ki komutan başkası ona tebrik mesajı gönderiyor. Sakarya Savaşı değil. E, Çanakkale Savaşı zaten değil. Çünkü o ta Birinci Dünya Savaşı'nda olan bir savaştı. Çocuklar doğru cevabımız ikinci İnönü Savaşı. Mustafa Kemal ikinci İnönü Savaşı'nda İsmet İnönü'ye komut, kom, e, ordu komutanı askerlerimize göndermiş olduğu mesaj bu şekildedir. Doğru cevabımız çocuklar Bursa. otuz bire bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda bizimle birlikte savaşmıştır? Şimdi bakın Fransa, İtalya, İngiltere bunlara karşı savaştık. Bunlar bizim karşı grubumuz. Yani İtilaf devletleriydi. Ama biz Almanya ile çocuklar aynı cephede savaştık. Aynı taraftaydık. Yani ittifak grubundaydık. Doğru cevabımız o yüzden nedir? A şıkkı. otuz bir Adana. otuz iki ne diyor çocuklar? Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti hangi anlaşmayı imzalamıştır? Bakın dikkat edin, Birinci Dünya Savaşı sonrasında hangi anlaşmayı imzalamış çocuklar? Tabii ki de Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamış. Ondan sonra işgaller başladı. Ondan sonra da Kurtuluş Mücadelesi başladı. İşgallere karşı zaten Kurtuluş Savaşı başladı. Ankara değil, Gümrü zaten doğuda bizim, değil mi? Sınırımızı belirleyen Ermenilere karşı yap, Ermenilerle birlikte yapmış olduğumuz anlaşmaydı. Mudanya değil, doğru cevabımız tabii ki de Mondros.
otuz üç. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği ve sonunda Uşi Antlaşması'nı imzaladığı savaş hangisidir? Çocuklar daha demin bahsettim. Bunu çıkarmadım. Niye? Bildiklerinizden yola çıkarak bilmediğiniz soruyu çünkü yapabilirsiniz. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nı anlatırken Uşi ile ilgili bir şey demedik. Uşi Antlaşması'yla. Birinci Dünya'da zaten geçmedi. Hiç duymadık. Çanakkale Savaşı geçmedi. Çocuklar bilmediğimizden burada Trablusgarp. Doğru cevabımız C şıkkı. Daha demin de söylediğim gibi Trablusgarp Savaşı yaptık İtalya'yla ve bu, anlaş bu savaşın sonunda da Uşi Antlaşması imzalandı. Doğru cevabımız C şıkkı. Hangisi İtilaf devletlerinden değildir? İtilaf devletleri. Yani bizim savaştığımız ülkelerden değildir. İngiltere, Rusya, Fransa İtilaf devletleri çocuklar. Almanya ise ittifak devletleri. Bizim içinde bulunduğumuz gruptadır. Doğru cevabımız Diyarbakır. otuz beş. Doğu cephesinde Ermenilere karşı direnen komutan kimdir? Kim bu çocuklar? İsmet İnönü nedir? Batı cephesidir. Fevzi Çakmak da değil, Yahya Kemal, Yahya Çavuş da değil çocuklar. Tabii ki de Kazım Karabekir'dir. Doğu cephesinde Ermenilere karşı direnen komutan çocuklar A şıkkı Kazım Karabekir Paşa'dır. otuz altı. Türkiye Büyük Millet Meclisi düşmana karşı üstün başarı gösteren bazı illeri nasıl ödüllendirmiştir? Para yardımıyla kahraman, şanlı, gazi unvanlarıyla çocuklar. Tabii ki de budur. Doğru cevabımız Bursa. Maraş'a kahraman unvanını vererek Kahramanmaraş oldu. Urfa'ya şanlı e, unvanını vererek Şanlıurfa oldu. Antep'e de Gazi unvanını vererek Gaziantep oldu ve bu şehirleri bu şekilde onure etmiş oldu çocuklar. E, doğru cevabımız Bursa'dır. otuz yedi. Atatürk aşağıdaki okulların hangisini öğrenim görmemiştir? Harp Okulu gördü, Şemsi Efendi İlkokulu gördü, Milli Mahalle Mektebi gördü ama Millet Mektebi diye bir okulda öğrenim görmedi çocuklar. Doğru cevabımız C şıkkı. otuz sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültüründe bulunmaz? Maniler bulunur, türküler, atasözleri bulunur ama salsa dansı bizim kültürümüzde olan bir dans değildir. Doğru cevabımız C şıkkı. otuz dokuz ne demiş? Hangisi fiziksel özelliklerimizdendir? Fiziğimizle alakalı bakın. Sinirli, neşeli, duyarlı bunlar duygusal özelliklerimizdir. Ama kısa boylu olmak çocuklar fiziksel özelliğimizdir. Doğru cevabımız A şıkkı.
Son soru kırk. Nüfus cüzdanımızın rengi neyimizi belirtir? Çocuklar iki renk vardır zaten. Bir böyle pembemsi, bir de mavi ve turkuaza kaçan renkli çocuklar. Bu neye göre, kime verilir çocuklar? Cinsiyete göre verilir. Erkeklerinki maviye yakın turkuaz rengi, işte kızlarınki de biraz pembemsi kimlik kartı verilir. Yani bizim iki rengimiz var. Bunlar da neye göre verilir? Cinsiyete göre verilir. Evet çocuklar, kırk soruluk bir e, milli mücadele dönemini genel olarak anlatan, e, soran bir test çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Konularımızı hatırlamışızdır. Bazı şeyleri hatırlamışızdır. Milli mücadele dönemi çünkü önemli. E, kaç puan aldınız merak ediyorum. Puanlarınızı çocuklar yorumlar kısmına muhakkak yazınız. Bir dersimiz daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.